Abi bir aylık değil mi bu?
Aha, yayın açıldı mı?
Bakayım.
Abi şimdi
Hayır.
Ben,
süresi sıfır gün diyor abi.
Açıldı açıldı.
Ne hoş. İyi beş dedik attım oldu abi.
Farazi sen nereden bakıyorsun lan?
Google Chrome'dan tamam şimdi açıldı.
Açıldı.
Abi beş dedik kaçtım oldu. Bir boka yaradı bak.
ben de şu
Aklım bir şey yaradı.
Durun oğlum biraz sesli konuşun lan.
Bir şey yaramıyor.
açıldı bende.
Lan
Ne yazayım
Tamam.
ne açıldı?
açıklamaya?
Heyecan, heyecan yok bak.
Durun sakin olun. Heyecan yok, heyecan yok.
Sabaha kadar rank kasıyoruz.
Ananı sanırım.
Çabuk gelin yoksa.
Heyecan yok.
Neyse ondan gerisi bir boka yaradı bak.
Ben de şu
Oğlum biraz bir şey yaradı. Bir şey yaramıyor.
Chrome'dan.
Selamun aleyküm.
Abi isme bak be, ismin yanına bak.
Aa, bir dakika, bir dakika bakıyorum bir saniye. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oha Burak'ın ismini arkadaşlar üyelik açıldı. AKTÜRK Burak'a bak mesela ismin yanında ne var? Aleykümselam. Aleyna, Furidunya, Script, King Rose hoş geldin.
Oo. Bırak abi.
King Chris, King Rose'u hemen sabitleyelim. Yayın dediniz açtık kardeşim. Aleykümselam. Abi nasıl taktiğe buradayım Hasan hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Config nasıl kardeşim?
Bende katıl butonu yok ki.
Şahin Şafizada abi efendim kardeşim. İlk üye benim arkadaşlar. Bana yakışan da bu.
Yok gelmiş işte ya. Ne yapmışsın oğlum ya?
Gelmiş mi kanka? Dur bekle para kazanmasını açmam lazım.
Gel.
Reklam çıkmaz yoksa. Hemen hemen.
Çıkır yapalım.
Gel. Yok, gelmedi.
Ay bak para kazanması açık diye görüyor musun? Allah'ım yarabbim hemen açayım şunu.
Geldi abi.
Geldi mi? Tamam. Kaydet. Reklam çıktı mı şimdi bakınsana be. Tekrar gelip çıkın arkadaşlar. Arkadaşlar yayından çıkın tekrar gelin.
Ben yazacağım şey.
Neden ki?
Para kazanma reklam açıldı mı ona bakacağız.
Gerek mi?
Abi yayın gitti bende sanki.
Yok abi daha açmamış. Açmamış.
Welcome to P U B G Mobile.
Arkadaşlar hoş geldiniz. F P P rank kasıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Yayını kapat abi.
Abi reklam nasıl oluyor?
Yayını sesini kapat.
Tamam. Abi nasıl şey yapıyoruz onu?
Orada reklam açık yap diyorsun. Oradan oluyor.
Yok yok.
Hı.
Yani reklam olduğunu nereden biliyoruz?
Reklam çıkıyor. Reklam çıkmadı mı arkadaşlar? Yeni gelenler hoş. Bende çıktı abi iki tane. Oh çok güzel çok güzel. Ee, nereye atlayalım abi? Script işaretlediğimiz yere atla.
Vay işaret.
Efendim?
İşaretlediğimiz yere.
Tamam. Ben de niye?
Burak mesela yazsana be.
Abi chatte mi o?
Arkadaşlar katıl. Abi script'in sesini ben kısayım çok konuşuyor.
Salam aleyküm salam.
Emre abi kulaklığım
Skip atlayacak mısın?
Abi ghostlamayın.
bozuldu.
Abi script şey
Osman.
Büyük ihtimal kulaklığım bozuldu.
yapacağım mı? Rank kasacağım mı sen? Ona göre başkası var ya.
Tamam abi kasacağım kasacağım.
Abi kulaklığım bozuldu.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Abi o şey değil oyun zaten ben bir kulak
Aleyküm selam. Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. Abi ghostlamayın ya. Kill salın lan, aynı anda başlasak da. Ha? <laughs>
<laughs> Abi güveniyor mu buna ya?
Abi ben eşsiz oyuncuyum T.
Daha şey yapamıyorsun.
Hoş geldin. Ne yapıyorum? Adam var lan iki tane.
İki kişi geldi.
Karşıya alıyorum.
Alırız onları. Al karşı. Ne iki kişisi abi? Bu çocuk atlatamadı ki.
İki değil, üç. Üç, üç. Altı kişi var. Öldük.
Abi lanet olsun. Bu çocuk atlamadı. Arkaya doğru gelin. Şuraya gelin bak. Şuraya kimse gitmedi. Gelin abi.
Hangar tarafına gidiyorum ben.
Abi script ayrı oynama, gelsene kardeşim.
Geleceğim abi silah.
Havada öleceğim ya. Yok abi bu çocuk olmaz. Bu çocuk script'e giriyor, o kadar hiçbir şeyden haberi yok lan.
Abi ben sana diyorum ben atlatmayayım diye.
E, verseydin başka birine.
Ne var burada?
Abi ben size uzam, haberiniz olsun ha.
Ben silah bulup geliyorum abi ben.
Beyler buraya doğru oynayın arkadan. Sahil tarafından.
Ben buldum silah geliyorum. Bomba attı biri.
Görüyor musun? Öldü çocuk ya. Prosun. Eyvallah kardeşim.
Abi iki kişi ya yardım.
Oğlum mikrofon ters takmışım arkadaşlar, bir dakika.
Emre yardım.
Abi yardıma kaçın abi, kaçın kaçın. İlk maçtan eksi yemek.
Ben öleceğim büyük ihtimalle ya. Önümde kırk bir adam var.
Abi yasak günleri yayınlara gelecektim de. Virüse yakalandım, gelemedim. Aa olsun kardeşim.
Ay botu vurdum gel.
Abi bot var vurayım mı?
Ne?
Vurdum.
Bot var.
Oğlum vurun oradaki herkesi şu an.
Ama bir kere vursaydım ben açıklar atacaktım kesecek. Ha, belli.
Oha Farazi bak direkt. Farazi babe ya.
Ya
Yapmayın ha, ben size dedim buraya doğru oynayın.
Abi iki baygın verdim ben.
arkadaş.
Geliyorum ben. Script buraya oyna. Bak bitirme oyna, sen de bitir abi onu.
Adam
Watch out!
Helal.
Abi dört baygın verdim. Gelecek misiniz artık?
Ben uzağım abi, ben size demiştim.
Artık ne yapıyorsun Skip ya?
Abi script size yakın değil mi?
iki yüz metre ne? iki yüz metre ne ya?
Abi o çocuğu almayacağım ya bu son maçı.
Bitirdik ya.
Farazi'yi kurtar var abi. Abi ben size dedim buraya oynayın Farazi, siz niye hala şey yapıyorsunuz ki?
Abi mermim yok ki.
Zaten geç atlamışız.
Abi adamlar direkt senin önündeydi yani. Dışarıda.
Abi ben inebildim. En yakın yere indim. Silahımı buldum. Pompalı oda.
Var mı adam? Nerede?
Var yanında üç kişi var. Baygından kaldı şu anda.
Gitme abi gitme abi gitme gitme.
Bot geldi ve bot beni öldürüyor şu anda.
Abi Farazi'yi tut. Farazi'yi tut.
Mermim bitti.
Farazi'yi tut.
Önüm baygın, önümde adam var abi. Şu anda benim... Ha, gördün mü beni? Gördü herhalde.
Götü çopa gitti ya bu maç.
Helal abi.
Farazi'yi tut abi.
Tutamam şu an.
Farazi helal. Bir kişi geldi.
Parayı.
Tut Farazi'yi, tut çabuk tut. Helal lan.
Hemen.
Farazi'yi tuttun değil mi?
Ah şu ikisini zaten baymıştım ya.
Yüz.
Killer gitti, ona üzülüyorum. Bak diye yumruklamaya geliyor.
Abi ben ondan pompalıyla pompalıyla uzaktan birini baydım abi.
Abi iyi yaptın da sen Burak'a bak mesela ayrı oynadınız gitti Burak çocuk. Bir şey script için diyor. Ben dedim zaten ben size gelin dedim ama siz gelmediniz. Ne yazmış? Rank mı kasıyoruz abi?
Abi geldim.
Aynen kardeşim. Abi beni arkadaş ekler misin?
Ya.
Eklerim kardeşim, eklerim.
Abi tam ben sana giriyordum, adamlar önümüzdeydi direkt.
Aç P U B G Live'ı sağ ol kardeşim. Abi altı gigabaytlık tablet alacak ne alayım?
Affet.
Ne altı gigabayt?
Geri açıldı.
Vallahi anlamadım kanka.
Emre abi affettim mi? Ay, özür dilerim.
Yok affetmedim abi. Arkadaşlar F P P'yi oynayan varsa, ayrı oynamayacak varsa gelsin beraber oynayalım.
Ne ya?
Bir kişilik yer var takımda.
Of.
Ayrı oynamayacak arkadaşlar. Gelebilir miyim maça? Warrior F P P'yi oynuyor musun kardeşim? Tablet oyuncusu var mı aranızda?
Tablet ben varım.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olmayı, e, zengin olanlar katılmayı unutmasın kanala. Burak chat'e yazsana be. O hoşuma gitti lan.
Ne yapalım?
Acaba X kaç yiyeceksin sen ya? Efso eyvallah.
Eksi yirmi. otuz bir abi.
X, X, X kaç yedin?
otuz bir diyebilirim.
Yok lan. Oğlum daha platindesin, yirmi anca yersin bence.
Evet abi öyle veriyor. Eksi otuz bir veriyor.
Öyle bir şey yok abi. Ben otuzdayken eksi otuz yedim. otuzuncu sırada öldüğüm zaman eksi otuz yedim.
I got supplies.
Kaç elmasım var?
Abi ayrı oynamayacak adam varsa eklesin beni. Kaç F P S kanka? F P S'leri de yazın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Reklam çıktı mı arkadaşlar?
Çıktı bende.
King Rose yazmış ki abi biz de rank kasıyoruz, karşılaşsak göreceğiz. Tamam kardeşim. Delay var mı yayında? Delay. Ne yapacaksın? Ghostlayacağım mı?
<laughs> Evet.
Delay. Yani.
Desene daha fazla.
Abi Sahil gelmiş. Sahil alayım ya. Sahil yakın oynuyordu değil mi o? Dün nasıldı o?
Abi alalım ya.
Sahil iyi oynuyordu da.
Abi onu kat abi.
İyi.
Ya çok yakın oynuyor abi. Takım oyununu biliyor.
Maçtan gereksiz ya.
Hadi rush'ı çıkak ya. Alan, alan gelsin ya. Abi ben ayrı oynamam ama on beş F P S oynayamam ama iyi oynuyorum. otuz. Aleykümselam. Bilmem. iPad Pro benim abi. Oha çok iyi. Abicim tabii mix, mix, mixiz olmuyor ya. Anlaşamayız ki ya. Aleykümselam Kaos. Beni al abi iPad Pro'da. Kaç F P S? Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanala katılmayı unutmayın.
F P S abi Pro.
M yüz altmış iki isteyen var mı Helal?
Alabilirim ya. Yatarsan.
Aa ben aldım ama lan.
İyi tamam.
O zaman niye diyorsun alabilirim? İstiyor musun?
Abi sana arkadaşlık attım, kabul eder misin? Sivas'ta senin adın ne? Abi bu I D arkadaşlık gönderir misin? Abicim I D'yi siz bak chat'e yazıyorum. Siz gönderin. Ak- Burak bir yazsana chat'e ya. Şu katıl butonunu görelim ya.
Yazık.
Lan ne yaptım? Sıkıştım lan. Yazsana böylesine bir şeyler. Hadi Tokyo'ya gidelim. Beni okumuyor abi, küseceğim. Batuhan Başkan. I D'nizi yazın arkadaşlar bakalım.
Araç alıp geliyorum.
Abi ben Meitre selamünaleyküm aleykümselam hoş.
Bende hiç kitim yok.
Aksesuarı ben.
Hop. Bas. Bisiklet nerede abi? Yine ayrı. Çok güzel.
O şu siktir oyuncusu falan olamaz ya.
Araç arıyorum. Araç bulduk abicim ya. Abi şey nasıl? Huawei iki bin yirmi Pro altı RAM var. yüz yirmi sekiz depolama, çözünürlük dokuz yüz doksan. Kaç F P S oluyor? Vallahi hiç anlamıyorum kanka telefondan ya.
Bir altmış F P S olması lazım.
altmış F P S iyidir kanka. Huawei kötü. Ya buraya lan ne yapıyorsun? Lan Farazi.
Tokyo'ya gidiyorum Tokyo'ya.
Oğlum niye şey zombinin şeyinden yanından geçiyorsun? Ona çarpınca ölüyorsun ya.
En kısa. En kısa yol orasıydı.
Yapma abi ya, yapma. Just Anıl'ı geçebilir misin abi? Just Anıl. Vallahi ben onu hiç sıralamada görmedim arkadaşlar ya. Ben şeyi görüyordum. Bu birinci vardı geçen sezonun. V S bir şeydi, ben onu görüyordum. Abi kusura bakma gerçekten katıldım. Bir sonraki maçta ben de varım.
Watch out!
O dolu. Tepeye duruyorum.
Tepede dur abi. E abi bassak daha iyi oluyor da.
Basayım mı?
Şey K N T var mı?
Yok. Ben basıyorum.
Direkt o ağaçlı yere bas. Direkt içeri dal abi.
Abi faremi çarpmadı ya.
Öldüm ben.
Hayır. Cam bas. Cam bası.
Ölmedi. Kaç kişi var?
Bekleyin. Bandaj basıp da geliyorum. Üç kişi var en az.
Bomba atıyorlar. Nasıl alacağız bunları ya?
Hemen buraya. Abi şuraya da dikkat edin.
Kanka alaman alaman.
Lan yukarıdakiler sesim geliyor mu oğlum?
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç kişisiniz kanka, ona göre geleceğiz.
Geç.
Sik yalan atla la.
<laughs> Vallahi olur.
Bir yayın geldi.
Yukarıdakiler. Yukarıdakiler rank mı kasıyorsunuz?
Kanka.
Yok yok ben kasmıyoruz.
Kanka Allah aşkına killeri salın ya o zaman. Yayındayım bak.
Yok aman boş ver kasmıyoruz vazgeçtik.
Özgür konuşma ya.
Script. Abi ya işte böyle sıkıntı.